Kardeşlerim, yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Asiye ve Doruk yeniden kaldıkları yerden devam etmekteler. Doruk'un tekrardan yüzünün gülmesi dizimize oldukça eğlenceli sahnelerini görmüş olduk. Kadir'in bu durumu ise Cemile ile vakit geçirmesiyle Melisa ile olan ilişkisine de gölge düşürür ve böylece Kadir Melisa ayrılma kararı alacaklar. Zor günlerden geçen Melisa çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaktır. Diğer yandan istekleri ve tehditleriyle babası Akif'i köşeye sıkıştırırken, sinsi oyunlarıyla da Nebahat'ın aklını karıştırır. Kaan bu dönem epey Akif'i zor durumda bırakacaktır. Akif böylelikle iyice köşeye sıkışacak. Öte yandan Aybike Berk'e olan duygularını söyleyip hoşlandığını dile getirmesiyle Berk ve Aybüke de çok güzel bir çift olmuşlardı. Zor günlerden geçen Harika ise ilerleyen zamanlarda yaptığı bütün kötülüklerden sonra çok pişman olacaktır. Oğulcan'ın Harika'ya duyduğu ilgi kat kat artmaya devam ederken, Harika ve Oğulcan'ın arasında bizleri şaşırtacak çok güzel sahnelerini görmüş olacağız. Kardeşlerim, analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.